Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada kamu kamuda çalışan işçiler olarak iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılını kapsayan toplu iş sözleşme sürecimizde hükümet tarafından sunulan kabul edilemez teklifine karşı tepkimizi hep birlikte dile getirmek için toplanmış bulunuyoruz. Burada iş yerlerimizin önünden hükümete açık ve net çağrımızdır. Kamu toplu iş sözleşme sürecinde biz işçiler sosyal diyaloğa bağlı, şeffaf ve çözüm odaklı bir yaklaşım görmek istedik. Ama ne yazık ki siz işçinin sabrını sınadınız. Üç ay boyunca masaya hiçbir teklif getirmediniz. Uyardık. Geçim şartları her geçen gün zorlaşıyor dedik. Görmezden geldiniz. Sabırla çözüm bekledik. En sonunda ise zar zor lütufmuş gibi bir teklif sundunuz. Bu teklifiniz bırakın kabul etmeyi, emeği yok saymaktır.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Bu nedenle verdiğiniz rakamları burada dile bile getirmeyeceğiz. Ne siz o teklifi vermiş olun, ne de biz duymuş olalım. Maaşlarımızla bir ayı değil, bir haftayı bile çıkaramıyoruz. Kiralar uçmuş, faturalar gelirken ellerimiz titriyor, uykularımız kaçıyor. Çocuklarımızın beslenmesini, kitap defter masraflarını karşılayamıyoruz. Geçim sıkıntısı bugün kamu işçisinin en yakıcı sorunu haline gelmiştir. Zordayız, geçinemiyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı kulaklarını tıkamış, halktan, emekçiden kopmuş, bildiğini okuyor. Geçinemiyoruz dedik, zordayız dedik, defalarca anlattık, uyardık. Yine uyarıyoruz.
Şimşek elini cebimizden çek. Şimşek elini cebimizden çek. Şimşek elini cebimizden çek.
Biz bu ülkenin üretim gücüyüz. Binlerce çalışan kamu işçisiyiz. Görmezden geldiğiniz alın teriyle çalışan işçiler kamu hizmetlerinin temel taşlarıdır. Gece gündüz demeden her koşulda çalışan biz emekçiler sayesinde kamu düzeni aksatılmadan sürmektedir. Şu gerçek çok iyi bilinmelidir. Bu mesele yalnızca kamu işçisinin meselesi değil, herkesin meselesidir. Kamuoyunun da bu adaletsizliğe ve aksayacak olan kamu hizmetlerine sessiz kalmayacağı bilinmelidir. Emekçiyi oyalamak, belirsizlik içinde bekletmek sosyal barışa zarar verecektir. Biz işçilerin beklemeye, oyalanmaya, belirsizliğe tahammülü kalmamıştır.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Emekçi üstüne düşen görevi yapmıştır, yapmaya da devam etmektedir. Alın terini dökerek ülkesine, milletine değer katmaktadır. Bizi yönetenler de sosyal devletin gerektirdiği görevi yerine getirmelidir. Hükümet en kısa zamanda süreci daha fazla uzatmadan işçinin, emekçinin hakkını vermeli, adil ve kabul edilebilir bir çözümle sonlandırmalıdır. Bu böyle gitmez. Siz duymazdan gelirseniz biz duyurmayı biliriz. Masa susarsa meydanlar konuşur. Bu işin sonu greve kadar gider. Artık yeter. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Onurlu bir yaşam, adil bir ücret, güvenli bir gelecek istiyoruz. Bugün buradayız. İş yerlerimizin önünde bildirilerimizi okuyoruz. Yarın alanlarda olacağız. Geçinemiyoruz, susmuyoruz, geri adım atmıyoruz. Emekten gelen gücümüzü kullanır, gereğini yaparız. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın emekçinin onurlu direnişi, yaşasın Türk-İş.
Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma.